Baksana avukat bey. Aynı köyde oynadığımız oyunlar gibi. Bu iddia da oyun gibi mi olacak yani? O zamanlar daha iyi oynayan grup kazanırdı. Diğer grup da kaybederdi tabii. Biliyor musun? Yenildiğimizde çok kötü hissederdik. Biz de kazanmak isterdik. Ama rakibimize asla saygısızlık yapmazdık tabii.
Bondita, bu bir yarışma olabilir ama gayesi yenmek ya da yenilmek değil.
Nedir o zaman avukat bey?
Eğitim hakkı. Eğitim almak için okula gitme hakkı. Sadece seninle ya da Hiramandi'nin kızlarıyla ilgili değil. Aslında bu köyün bütün kızları bu hakka sahip olmalı. Kadınların eğitim hakkını elde etmesi için savaşmamız gerekiyor Bondita. Sen, ben ve Hiramandi'nin kızları. Bu savaş, emin ol, ilham verecektir. Ve biz bu savaşı kazanacağız. Köyümüzdeki ve ülkemizdeki tüm okumak isteyen kızlar için biz onların ilhamı olacağız. Kim ilerlemek istiyorsa, kim bu ülkeye iz bırakmak istiyorsa, bu savaşta senin desteğine ihtiyacım olacak. Şimdi benim sadece senin desteğine ihtiyacım var Bondita. Bana destek olacak mısın, olmayacak mısın?
Sana destek olmak için hep orada olacağım avukat bey.
Ama Bondita, karşımıza birçok sorun çıkacak. Engellerle karşılaşacağız. Her geçen günle birlikte sorunlar da artacak. Anlıyor musun beni?
Ne olmuş yani? Bırak sorunlar olsun o kadar. Ben kocamın Pari'nin kölesi olmasına asla izin veremem. Dönmeyeceğim yani. Şimdi bu taşın yolumuzun üzerinde bir engel olduğunu farz et. O zaman onu işte böyle atarım. Karşıma çıkacak tüm zorlukları göğüslerim avukat bey. Göğüslediğim zorluklara da çözümler buluveririm.
Bondita, biliyor musun? Greenwood ve Sodamini çok güçlüler. Tüm İngiliz hükümeti onların yanında. Tüm İngiliz hükümeti düşünsene. Peki senin gücün ne?
Benim gücüm sensin avukat bey. Sen benim her daim koruyucumsun.
Hayır Bondita. Ben artık seni asla koruyamayacağım. Çünkü artık sen kendi haklarını savunacaksın. Ben de seni kesinlikle destekleyeceğim. Ancak tek başıma hiçbir şey yapamam. Bırak açıklayayım. Bu sopayı benim için kır. Vay canına! Sen amma güçlüymüşsün. Şu sopayı bir kere de kırdım be. Şimdi de bu bir demet sopayı kır. Güçlü dene Bondita. Daha güçlü dene.
Kırılmıyorlar.
Bondita, sana tek bir sopa verdiğimde onu anında kolaylıkla kırdın. Ama bir demet sopa verdiğimde o zaman onları kıramadım Bondita. Gerçekten çok güçlü şekilde denedim ama kıramadım Bondita. Bu birliğin gücüdür. Bu birliktir Bondita. Anladın mı?
Tabii ki anladım avukat bey.
Yani
Bir sopayı kırabildim. Çünkü o tek başınaydı. Ama şimdi bu diğer sopalar birlikte. O zaman onları kırmak daha zor hale geldi avukat bey. Aynı birlikten kuvvet doğar misali. Aynı Suraya abla, Ramaya abla, Elaiçi, Boli, Badal ve...
işte bizim gücümüz buradan geliyor. Beni anladın mı Bondita? Birlikte olduğumuz süre içerisinde o kadar güçlü oluruz. Ve hiç kimse bizi kıramaz. Ama birbirimizden ayrılırsak işte böyle kırılırız. Beni anladın mı Bondita? Çok haklısın. Birlikten kuvvet doğar.
Şimdi gücümüzü korumak zorundasın Bondita. Hiç kimse güçsüz olmamalı. Hiç kimse ayrılmamalı. Bunu senin yapman lazım. Yapabilecek misin?
Evet avukat bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.